Elite Dangerous Türkiye kanalından herkese merhaba. Ben galaksi rehberiniz Kambarat. Bugün sizlerle birlikte Fleet Carrier almak için paramızı nasıl arttırabiliriz onu inceleyeceğiz. Ayrıca sizlere güzel bir haberim var. Discord sunucumuz açıldı ve sizleri içeriye bekliyoruz. Davet linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Kanala da abone olduysanız haydi başlayalım. Öncelikle Fleet Carrier nedir? Neden lazımdır? Ona bir bakalım. Fleet Carrier'lar kişiye özel istasyonlardır. Tek seferde maksimum 500 light year sıçrama menziline sahiptirler. Sağladıkları servisler açısından tam bir yıldız istasyonu gibi kullanılabilirler. Marketinden kişisel hangarına, kontak bölümüne, hatta black market'e bile sahiptirler. Tabi bunun için bu servisleri vendorlar aracılığıyla açmanız lazım. Yakıt olarak tritium yakarlar. Ben Fleet Carrier'ı genellikle filomu taşımak için kullanıyorum. PvP odaklı oynadığım için Bubble'ın içinde 15 dakikalık bir bekleme süresinin sonunda bir yerden bir yere götürmek için kullanıyorum. Boş paket bir Fleet Carrier'ın size maliyeti 5 milyar kredidir. Ancak boş halde alınmış bir Fleet Carrier squadronu ve arkadaşlarıyla oynayan bir oyuncu için pek işini görmeyecektir diyebilirim. Yani 7-8 milyar kredi biriktirmeden Fleet Carrier işine girmenizi pek tavsiye etmem. Ayrıca bu mega gemilerin haftalık bakım giderleri ve personel maaşları da var. Yaptığınız sıçrama adedine ve sağladığınız servis sayısına göre carrier'ınızın giderleri de artıp azalabiliyor. Bu gider de haftalık 15 ila 30 milyon kredi arasında değişiyor. Bunları bilerek bu yola çıkmanızı öneririm. Şimdi gelelim parasal mevzuları nasıl çözebilir ve hızlandırabiliriz. Öncelikle şunu söyleyeyim. 4 arkadaşınız veya squadronunuz varsa çok şanslısınız. Çünkü paylaşımlı görevler alarak 2 saat içinde yarım milyar kredi elde edebilirsiniz. Ayrıca bu görevlerden sadece para değil, bol miktarda da engineering materyal elde edebilirsiniz. Şimdi daha hızlı para kazanmak için neler yapabileceğimize bir bakalım. Transport görevleri için Volley Bay sistemine gitmenizi öneririm. Bu sistemde bulunan 4 büyük istasyonu gezerek transport görevlerini maksimum 20 görev olarak stackleyebilirsiniz. Bu noktada önerim görevin istediği ürün miktarına ve ne kadar para verdiğine dikkat etmeniz. Çünkü bazen amelelikten öteye geçmiyor. Örneğin görev 8-9 milyon kredi verecek ancak bunun karşılığında 4-5 bin ton mal istiyor. Bu tür görevlerden uzak durun. Daha makul görevler illaki çıkacaktır. Ayrıca altın ve gümüş mining'i isteyen görevler de mevcut. Bu görevleri de kabul edin. Başka bir istasyondan satın alıp getirerek bu görevleri yapabilirsiniz. 4 arkadaş wing görevlerini toplayıp yaparsanız bir turda 4 kişilik görev bitirip paylaşabiliyorsunuz. Böylece daha hızlı para kazanacaksınızdır. Ayrıca sisteme ilk kez gelecek olan arkadaşlara ufak bir önerim. Sistemde görev alacağınız factionlarla ilişkiniz düşük olacaktır. Onun için başlangıçta yüksek ederli görevler gelmeyecek. Support bölümünden her istasyona gidip bir miktar para bağışlayarak ilişki arttırma işini hızlandırdıktan sonra görev stacklemeye başlayın. Görevleri tamamladıkça zaten hızlı bir şekilde ilişkiniz elite duruma gelecektir. Böylelikle daha yüksek getirili görevlerin de önünü açacaksınız.
Bir başka hızlı para kazanma yöntemi ise combat görevleri. Buradan suikast görevlerini ve korsan patlatma görevlerini toplayıp 4 kişilik gruplar halinde yapabilirsiniz. Böylece hem görevleri hızlı bitirirsiniz hem de patlattığınız gemilerin bounty'leriyle ekstra para kazanmış olursunuz. Daha başka bir yöntem ise şayet Guardian silahlarınız varsa ve Anti-Guardian Zone Engineering'i yapılmışsa Asterope sistemine gidip orada Thargoid Interceptor'leri vurarak para biriktirebilirsiniz. Bu sistemdeki Thargoid'ler pasif takıldıkları için direkt olarak bir tehdit oluşturmuyorlar. Ancak siz saldırırsanız saldırıyorlar. Bu iş için kullanacağımız silah Guardian Shard Cannon. Gemi ise Python MK2. Eskiden Anaconda kullanıyorduk ama Python MK2 de artık aynı DPS'i çıkarttığı için çok daha hızlı bir şekilde Cyclops'ları öldürebiliyoruz. Dikkat etmeniz gereken bir başka nokta ise mermilerinizin premium olması. Artı %30 hasar tek şarjörde ve kalp vurmadan hedeflediğimiz Cyclops'u tepki veremeden yok etmemizi sağlıyor. Sisteme girdiğimizde ilk iş olarak Nav Beacon'a gidip Beacon'ı tarıyoruz. Tekrar Super Cruise'a çıkıp navigasyon panelimizden sinyalleri filtreliyoruz. Tek başımızaysak aradığımız sinyal threat seviyesi 5 olacak. Bu sinyallerde genellikle bir adet Cyclops bulunuyor. Patlattığınız her Cyclops için 8 milyon kredi kazanacaksınız. Şayet 4 kişiyseniz ve parti halinde avlanacaksanız threat 6 sinyallere düşüp buralardan basilisk keserek her basilisk için 24 milyon kredi kazanabilirsiniz ki bu Thargoid ile para kazmanın en kolay yoludur. Ayrıca ufak bir önerim var. Premium mermi bastığınız gemileri cephanesi bittiğinde cephane almak için istasyona dönmeyin. Reload yaparsanız premium mermi yerine normal mermi doldurulur. Bu yüzden de harcadığınız materyaller boşa gitmiş olur. Onun yerine geminizi imha edip tekrar rebuy cost'unu ödeyin. Böylece premium mermilerinizi yenilemiş olacaksınız. Bazı sinyallerde scoutlar pusu kurmuş olabiliyor. Bu durumda vakit kaybetmeden tekrar Super Cruise'a çıkmanızı öneririm. Scoutlarla hiç uğraşmayın. Evet, böylece ayaklarımızı kirletmeden para kazanma yöntemlerine şöyle bir bakmış olduk. Arkadaşlarınız ile birlikte tabii ki çok daha hızlı para kazanacaksınız. Ama yalnızsanız biraz sabır ve özveri ile kendi başınıza da Fleet Carrier almak için para kazanabilirsiniz. 7-8 milyar krediye ulaştıktan sonra gönül rahatlığıyla Fleet Carrier'larınızı vendorlardan alabilir ve bütçeniz dahilinde özelleştirebilirsiniz. Carrier'ınızı aldıktan sonra ilk işiniz tritium satan bir istasyonun yakınına çekip 3-4 bin ton tritium depolamanızı öneririm. Bu sizi uzunca bir süre idare edecektir. Ayrıca 1 milyar kredi kadar bütçeyi de Fleet Carrier'ınıza bırakın ki haftalık giderler buradan karşılanabilsin. Evet, işte bu kadar. Atladığım bir şey varsa, şayet sizin aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.